Anneye mi geldin sen ha? Anneye mi geldin sen? Canım benim. Dur bakalım. Canım benim. Hah, bak anne de geldi işte.
Oğlum. Canım. Oğlum.
Mecnun mu? Doğru. Gel benimle. Geç. Hadi.
Sen misin o?
Evet hanımım.
Yaklaş. Hayata dönen başka
Mazluma ne lazımsa burada. Sana da bir şeyler koydum içine.
Sağ ol. Babam nasıl karşıladı?
E, babanı biliyorsun.
Önce isyan bayrağını çekti, sonra sen onu ikna ettin.
E işte.
Hayatta korkmadan sarılabildiğim tek varlık o. Onsuz yapamıyorum Elif. Denedim, olmadı. Yapamadım.
Zeyno Ana'yı duydun mu?
Duydum. Dünden beri içerisi çalkalanıyor. İyiymiş galiba.
Hmm. Şansı yardım etti.
O şans bir bana gülmedi.
Niye? Sen ölümden dönmedin mi?
Evet, döndüm.
E o halde?
Hayatta kalmak benim için şans değil. Biraz şansım olsaydı ölürdüm. Bu kötü hikaye de bu kadar sürünmezdi.
Bilmem derdimizi kimlere yazan, dağlar bana geri.
Duruşma yarın.
Yarın çıkmam lazım.
Çıkarız hayırlısıyla.
Bir tabur avukat tuttuk. Eşek yüküyle para saydık. Ulan bir de hakim tahliye etmezse.
Vururuz anasını satayım o avukatları. Yenisini tutarız.
Ben ciddiyim Şehmuz.
Anladık Beyto ya. Gözünün yağını yiyeyim, sakinleş biraz.
Dışarıdan haber var mı?
Yok bir haber.
Hakkı, Zeyno karısı.
Kendi dertlerinde.
Güven olmaz. Adamlar hazır olsun.
Ayarlandı.
Mahkemeye girişlerde, çıkışlarda.
Merak etme, kuş uçmayacak. Tedbirimiz tamdır.
Burası boğmaya başladı beni Şehmuz. Boğmaya başladı.
Terziden elbiseleri almışam. Gıcır gıcır. Yarın hazır. Senin eskileri de getirmişem ağam, ütülendi.
Eyvallah, as bir kenara.
Nereden çıktı bu eskiler?
Tahliye duruşmalarına hep onunla çıkarım. Uğurlu gelir.
Hadi hayırlısı bakalım.
Sizlerden ricam bir daha sakın beni benden habersiz korumaya kalkmayın.
Sinirlenme kızım, baban endişelerimizi dile getirmiş. Ne var bunda?
Hakkı gayet saygılıydı ama galiba biraz alındı.
Onu seviyorum baba. Başından geçenler bunu değiştirmez. Birini seversen her şeyle seversin. Kötü gününde karşına alıp şimdi git, iyi gününde gene bekleriz diye başından silip atamazsın. Senin yaptığın açıkça bu. Ve de Hakkı bunu anlamayacak biri değil.
Efer beni gurbetiye beke.